Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kışlık kahvaltılık sos yapacağız. Kışın malum domates falan bayağı uçuyor fiyatları, 7-8 liraya kadar gidiyor. O yüzden kışın hem de böyle et yemeklerinin yanına falan da çok güzel oluyor sos olarak. Ben genelde makarnanın içine de katıyorum. Aslında her sene yaptığım zaman 5 kilodan yapıyorum ama bugün size de göstermek adına, yani bu güzel lezzetten inanın faydalanın, ben de çok istiyorum. Hemen malzemelerime geçiyorum. 2 kilo domatesim var. Ben böyle soyup doğradım. Bu şekilde armut domates alıyoruz arkadaşlar. Çünkü bunlar daha kırmızı oluyor. Hem de kışta daha uygun. Kapya biberimiz var. Gene bu da 2 kilo. Yani eşit ölçüde 2'ye 2 olarak yapıyoruz. 2 kilo da onların da içlerini bu şekilde ayıklayıp temizce yıkadım. Kabuk vesaire soyması yapmıyoruz. Çiğden bu şekilde yıkayıp koydum. Yarım bağdan biraz daha az maydanozum var. Sirkeli suda bekliyor şu an. Sirkem var. Elma sirkesi var. 2,5 çay kaşığı tuzum var. Bu tamamen ekstrem. Ben biraz acılı sevdiğim için kahvaltı da olsa 2'ye yakın tatlı kaşığı pul biber koydum. Ve bu boylarda, yani orta boyda 6 dişte sarımsağımız var. Biraz sarımsağı bol. Bu arada başlamadan önce şunu da söyleyeyim. Bu kışlık bir kahvaltılık sos olduğu için hemen yiyemezsiniz. Yani ferment olması gerekiyor. İçinde soğanı var, sarımsağı var, sirkesi var. Bir ay sonra yiyebilirsiniz. O yüzden ona göre yapın. Mutlaka bir ay sonra açarsanız tadı oturmuş olacak. Şimdi yaptığınızda tadı daha oturmamış olacaktır. Denediğimde ben çok beğenmemiştim ama bir ay sonra sanki durdukça böyle turşu gibi güzelleşen bir tarif. Yapımına geçelim. Öncelikle ben domateslerin 2 tanesini size göstermek adına soymamıştım. Bunları soyuyorum. İçlerindeki beyaz kısımlarını ayıklıyorum. Hadi soymaya geçelim. Bu arada ben 2 kilodan yapacağım. Göstermek için hani çok elim yorulmasın diye, ama siz bunu arttırabilirsiniz. Örnek veriyorum, 2 kiloya 5 diş sarımsaksa 4 kiloya 12 diş sarımsak gibi hesap edebilirsiniz. Tuzlu vesaire hepsini öyle. 5 kilodan yapıyorsanız bir tam bağ kullanabilirsiniz. Ben saplarından hoşlanmıyorum ama saplarını da blenderdan geçirerek kullanabilirsiniz. Bir de şöyle boy boy çeşit çeşit kahvaltılık, konservelik kavanozlarım var. Onları da göstereyim. Boy boy yapıyorum ki hani mesela şu küçük kavanoz olduğu zaman benim için şöyle iyi oluyor. Evde iki kişiyiz. Dolayısıyla çabuk bitmeyecek. Bozulmasın diye en azından bunu 2 seferde, 3 seferde, bir hafta zaten dolapta rahat tutabilirsiniz. Bir hafta sonra da şu kenarları salça gibi düşünün. Hafif böyle küflenme oluyor. Gene ayıklanıp yenilebilir ama küçük yaparsanız sizin için de iyi olacaktır. Yemeklerin içine de salça niyetine katabileceğiniz bir şey. Şimdi öncelikle sarımsaklarımın kabuklarını ayıklayacağım.
Şimdi domateslerimi blender'a girecek şekilde küçültüyorum. Büyük büyük de atabilirsiniz. Daha çok yer alsın diye, işim daha kısa sürsün diye ben şöyle küçültüyorum. Ama blenderınızın hacmi büyükse küçültmenize gerek yok. Domateslerimi böyle küçülttüm. Şimdi bunları blenderdan geçireceğim. Blenderıma da şu şekilde koydum. Şimdi çekiyoruz. Şimdi domateslerimizin hepsini doğradık. Hatta göstereyim. Böyle su gibi oldu. Altını da yaktım bu arada harlı ateşte. Şimdi de biberlerimi blenderıma sığacak, çok hacmini arttıracak, alacak şekilde küçük küçük doğruyorum. Daha sonra onları da çekmeye başlayacağım ve içine ekleyip karıştıracağım. Biberlerimi de küçülttüm. Şimdi aynı işlemi, blenderdan geçirme işlemi biberler için de yapacağım. Ama domatesimin altını açmıştım. Pembiş pembiş ne güzel kabardı, kaynamaya başladı. Biberleri de içine ekleyeceğim. Yarım bağdan az olan maydanozumuzun sadece yapraklarını ayıkladım. Şimdi onları da blenderımdan geçireceğim. Aynı zamanda sarımsakları da içine atacağım ve direkt ekliyorum. Bu arada fokur fokur kaynıyor. Bu arada tencere değişikliği yaptık çünkü tahminimden daha büyük oldu. Ve sarımsaklarımı da içine attım. Maydanozumla sarımsağımı da son olarak çekiyorum. Şimdi maydanozlarını içine ekledim. Onları da bir karıştırayım. İçine tuzumu ekliyorum. O kadar sıcak ki mutfak, <laughs> o da rutubet yapmış.
Benim tercihim olan pul biberimi de içine ekledim. Hafiften acı olsun istiyorum. Bu arada bunu sabah kahvaltılarında üzerine ceviz, içine ceviz ya da bu küçük çim biberlerden içine koyabilirsiniz. O da çok güzel oluyor. Bu yavaş yavaş koyulanacak. Şu anki kıvamı bu şekilde. İyice koyulandığı zaman da bu sefer de konservelerimize, yani kavanozlarımıza dolduracağız. Şimdi ben tuzuna baktım. Tuzu biraz eksikti. O yüzden 4 çay kaşığı olarak ekleyebilirsiniz. Harlı ateşte pişecek. Altı açık şekilde ara ara karıştırıyorum. Kıvamı koyulaşınca da alacağım. Kıvamı hafiften bir 15-20 dakikaya koyulaşmış olacak. Bu arada büyük tencere kullanın şu an. Şurayı çeker misin? Buralar batık durumda. Büyük tencere kullandıkça engelliyor, bilginiz olsun. Sosumuz kaynamaya devam ederken içerisine 2,5 yemek kaşığı da, hatta 3'e yakın oldu, elma sirkesinden ekledim. Tekrar karıştırıyorum. Kıvam koyulaşınca dediğim gibi altını kapatacağız. Evet, tencerenin buralarına kadar olan sos dibine kadar çöktü. İyice koyulaştı kıvamı. Şimdi en zor kısmına geçiyoruz. Şimdi onları hepsini kavanozlara dolduracağız. Şimdi küçük ocağa aldım. Altı gene yanıyor, gene kaynıyor. Bu şekilde dolduruyorum kavanozlarımı. Evet, kıvamı, yoğunluğu da şöyle göstereyim. Yani bayağı yoğun, suyunu iyice çektirdim. İçindeki sarımsak ve maydanozlar minik minik görünüyor. Siz maydanozu isteğinize göre arttırabilirsiniz. Tadı çok iyi oldu. Tarifimizin sonuna geldik. Kahvaltılık kışlık sosumuz hazır. Şu an tadına baktım. İnanın şu an bile yenilebilir. Çok da güzel oldu. Hele rengi nasıl görünüyor bilmiyorum ama kan kırmızısı. Kesinlikle makarnalarınızda, kahvaltıda, hatta sıcak ekmek, süzme peynir üstüne bu tek geçerim. Efsane oluyor. Mutlaka deneyin, tarif %100 tutuyor. Ölçüleri tam yaparsanız hiçbir sorun yaşamazsınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar bir tarifte görüşmek üzere. İyi seyirler.